Yalova'da anne ve babasıyla evlerinin mutfağında başladıkları sabun üretimini binin üzerinde çeşide ulaştıran otuz sekiz yaşındaki girişimci Koray Erten, Kovid on dokuz salgını sürecinde yurt dışından ürünlerine olan talebi karşılamaya çalışıyor. Girişimci Erten, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya, İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa, Hollanda, Irak ve Katar'ın aralarında olduğu yirmi dokuz ülkedeki bazı mağazalar, bayiler ve dağıtıcılara sabun gönderiyor. Sabuncu Baba markasıyla üretimi sürdüren Erten, ülkelerin taleplerine yetişmek için üretimi artırdıklarını söyledi.
Bizler şu anda bayram öncesi siparişlerimizi yoğun bir şekilde alıp da yetiştirmeye çalışıyoruz müşterilerimize. Malum koronavirüs sonrasında tüm dünyada sabuna ve temizliğe, hijyene önem arttı. Bizim zaten kültürümüzde olan bir şey sabun kullanımı, tüketimi. Ama yurt dışındaki ülkelerde de yoğun bir şekilde üret tüketim arttı. Biz de bütün ürünlerimizi kendi el yapımımız olup, el yapımı olup müşterimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Avrupa ülkelerine mesela şu anda yoğun bir şekilde gönderim yapıyoruz. Almanya, İngiltere, İtalya, Fransa, Hollanda buralara ürünlerimiz gidiyor. E, aynı zamanda Çin, Dubai, Amerika buralarda distribütörlerimiz var. E, şimdi hazırladığımız olduğumuz siparişimiz Almanya müşterimize gidecek mesela. E, yoğun bir şekilde gayret ediyoruz zamanında yetiştirmek için.
Erten, yetmiş farklı üründen binin üzerinde çeşitte ürettikleri el yapımı sabunlarına ilginin yoğun olduğunu bildirdi.
Yani ana kalemde yetmiş çeşit kadar bir ürünümüz var, yetmiş çeşit civarında. Ama bunların liflisi, ballısı, kaymaklısı, süngerlisi, desenlisi derken kendi içindeki çeşitlere vurduğumuzda binin üzerine çıkıyoruz çeşit olarak. E, tamamen hepsi el yapımı olup e, müşterimizin istediği ölçüde de e, siparişleri alıp yapabiliyoruz. Ürünlerimizin içinde en e, başa giden lokomotif ürünler keçi sütlü, eşek sütlü, ballı, kaymaklı, e, aynı zamanda kabak lifli olan ürünler şu anda çok revaçta, çok popüler.
Bu ürünlere yoğun e, ilgi artmaya devam ediyor. E, biz bu işe, mesleğe başladığımızda otuz sene önce evimizin mutfağında başlayarak kendi çevremizdeki baharatçı, market, aktar vesaire bu tür noktalarda çalışarak başladık. E, doğal sabuna ilgi o dönemde çok fazla yoktu. Ama zaman geçtikçe e, kimyasal ürünlerden uzaklaşıp da doğal ürünler kullanmaya başladıkça insanlarımız e, doğal sabunların kıymeti daha bilinir oldu. E, zamanla birlikte ihracatlarımız başladı. İhracat yaptığımız ülkelerde de müşteri sayılarımız arttı. Mesela bir ülkeye verdiğimiz distribütörümüzün kendi alt bayileri oluşmaya başladı. Oradan gören başka bir ülke tekrar bunu istemeye başladı. Şu anda biz yirmi beş ülkenin üzerindeyiz. İhracat yapıyoruz. yirmi beşin üzerinde ülkeyle çalışıyoruz. Ve bugünden güne de artmaya devam ediyor. Biz de kapasitemi artırarak müşterilerimize zamanında teslim etmek için gayret ediyoruz.
Koray Erten, sabunlarında hayvansal yağ, paraben ve kimyasal içerik bulunmadığına dikkati çekerek, ürünlerin tamamen sıfır atık prensibiyle üretildiğini vurguladı.
Özellikle hayvansal yağ, S L S, paraben, kimyasal içerikli ürünler bulunmamakta. E, tamamen tüm ürünlerimiz sıfır atıksız üretilmekte. İmalatımızda mesela bir atığımız yok. Buraya yüz kilo giren bir ham maddeden yüz kilo sabun çıkar. Burada herhangi bir atığı toprağa ya da doğaya e, salmayarak, doğaya zarar vermeden tamamen el yapımı e, doğal içerikli ürünler üretiyoruz. Özellikle şu anda bu kabak lifinden yaptığımız sabunlarımız çok revaçta. Şu şekilde göstereyim isterseniz. Altı sabun, üstü lif, ikisi birlikte. E, bu tamamen toprakta yetişen yüzde yüz doğal bir madde. Yani fabrikasyon değil, üretim, sentetik bir üretim değil. Bu elimde gördüğünüz lif topraktan yetişip e, dışındaki kabukları kuruduğunda e, insanların normalde banyoda kese yapabileceği bir ürün haline geliyor. E, dünya tarihine baktığımız zaman da dünyadaki en eski masaj ürünü. Ta ilk insanlardan tutun böyle insanlar dışarıda yaşarken bile bunlar ağaç kabuklarından çıkıp içindeki lifleri e, kese yaparak, peeling yaparak kullanıyorlar. Biz de bunu biraz daha modernize ederek sabunla birlikte birleştirdik. E, bu üründe de yüzlerce çeşit yapıyoruz. Bunlarda aloe vera özlü olan var, ballı, sütlü, güllü, işte e, mango, şeftali, portakal, tüm ürünlerin lifli olarak sabunlarını yapıyoruz. Ve çok ilgi görüyor. Yetiştirmeye çalışıyoruz siparişlerimizi. Su olanlara genelde Orta Doğu ülkeleri çok yoğun ilgi gösteriyordu. Ama sonrasında beklenmedik bir şekilde mesela Amerika'da da çok yoğun e, talep gelmeye başladı. Oradaki müşterimize de şu anda e, termin süresi vererek çalışıyoruz. Çünkü siparişlerimiz çok yoğun gelmeye başladı çok şükür. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani Orta Doğu ülkeleri, Avrupa biraz ilk başlarda yavaş yavaş kullanmaya başladı mesela. Ama sonra kullandıklarında onlar da çok sevdiler. Bu lif insan cildindeki işte kan dolaşımını hızlandırıp ciltteki fazla ölü deriyi alıp e, temizlik yapma, siyah nokta, sivilce, akne karşı bunlara karşı çok faydalı ürünler. Yani sabun olmadan da bunu kullandığınızda ciltte bir rahatlama hissi olduğunu görüyorsunuz. Sabunla birleştiğinde de çok etkili ve mükemmel bir sonuç alınıyor.